Bulduk kumandan.
Silahları mı?
Silahları. Paşam, nihayet aradığımızı bulduk. Bu vatanın kaderi bu haritayla değişebilir. Şayet bir tuzaksa ecel de zafer kadar yakın.
Şu dönme Türk subayı.
Derdim belli oldu. Cevdet'in cenaze namazını kılmaya hazır ol.
Bugün bir kız getirdiler hastaneye. Irzına geçmişler. Seninle o aynı üniformayı taşıyan askerler yapmış.
Koş kalk! Kalk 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 kalk! Çok eğlenmişsiniz diye duydum.
Unutamayacakları bir gün geçirdiler.
Hani o vakit çok zevk almışsın. Şimdi alıyor musun? Ha başçavuşum. Azizem, eğer muvaffak olursam dökülen her kanın, yitirilen her canın, çiğnedikleri her karış toprağın hesabını soracağım.
Yakında Azize'nin bir kocası olmayacak.
Kocanızın hayatı tehlikede. Albay Cevdet'e tuzak kurmuş olabilirler.
Artık dayanamıyorum Allah'ım, artık dayanamıyorum.
Vatanım Sensin yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.